Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Crazy Craft'tayız. Hiç şaşmadık. Ben bölüm dışı arkadaşlar 42 bir topladım. Bayağı yani canım gitti. Canım çıktı diyeyim. Canım gitmedi de canım çıktı. Bayağıdır aradım yani. Şuna bak, Black Adam neredeyse canının yarısı gitmiş. Bir saat şunları öldürmekle uğraştım. 39 level'ım. Sonra da bakıyorum şey yok. Sonra da şöyle dolaştım. Lan o son level'ı nereden bulabilirim, nereden bulabilirim dedim. Şu mağara var, onlar karanlıkta çıkıyor dedim. Mağaraya girdim, bu mağaradan şuradan öldürdüm iki tane. Yaptım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacaktık? Başlıktan ve öte bölümden gördüğünüz gibi <clears throat> Doktor Strange yapacağız. Bir de arkadaşlar 85 abone olmuşsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Hedefim 90 abone. 90 aboneye de ulaşırız inşallah. Sonra da hedefim 100 olacak. Ve geçen bölüme 12 like atmışsınız. Çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi hemencik <clears throat> Doktor Strange'e geçelim. İlk önce maalesef Black Adam'ı çıkartalım. Bu arada modun linkini istemişsiniz. Modun linkini final bölümde vereceğim. Bu arada son sürümü 3.5 galiba. Evet. Şimdi Marvel buradan ilerleyelim. Bu arada burada Moon Knight da var. Şu beyaz olan. 10 XP isteyen. Şimdi gidelim. <clears throat> Aha. Burada. Evet, zaman taşının sahibi geldi. Doktor Strange şimdi. Bunu giyeceğim. Evet, yeni karakterimiz. Bu arada abim çok seviyor Doktor Strange'i. <clears throat> Yani hastası gerçekten Doktor Strange'in. Abo. Gel lan. <laughs> Gerçekten çok güzel. Şimdi özellik 2'ye bakalım. Oha, kılıç. Kılıç geldi. 3'e bakalım. Dur. 3.
Zaman taşını aktif ettim yanlışlıkla. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Oyunda şu özellik var. Modda. Hiç göstermedim size. Buradan Armantos diyor. Ona bastığımızda bunlar var. İlerlediğimizde Thor'un çekici var. Birazcık daha ilerlediğimizde Thanos'un eldiveni var. Sonra da Doktor Strange'in yüzüğü var ve Stormbreaker var. Birazcık daha ilerlediğimizde bunlar var. Birazcık daha ilerlediğimizde güç taşları var. Sonsuzluk taşları var arkadaşlar. Hepsi 30 XP. 6 tane şu an şu yeşil zaman taşı, yani şu şeyde var. Kullandığım şu an Doktor Strange'de var. Bunları alacağım ve Thanos'un eldivenini yapacağım. O Thanos'un eldivenini craft edemiyoruz. Nasıl? Anca onu buradan alabiliyoruz 50 XP'ye. Sonra da boş eldiveni aldıktan sonra arkadaşlar 50 XP gidiyoruz. Taşlarla birleştirip sonsuzluk eldivenini yapıyoruz. Tamam, bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Sıkıntı etmeyin. Bu arada toplam hepsi yani 180 eder arkadaşlar bu arada. 180 XP lazım bize. Neyse, şunun özelliklerini şey edelim. Şimdi bu ne? Ne ya? Şuna karşı deneyim. Zaman taşını daha aktif etmedik. Aa, zehirliyorum. Anladım. Hayırdır lan sen? Ha, anladım. Tamam, şimdi dördüncü özellik. Galiba zaman taşı aktif. Evet, zaman. Zamanla oynuyorum arkadaşlar şu an. Zamanı ileri sarıyorum. Tamam, sabah. Gayrı yani yatmaya gerek yok. Sabah yapabiliyorum. Şimdi bunu biri alalım.
Gel lan, seni elimle öldüreceğim. Hatta kılıç. Gel lan. Doktor Strange'in kendi kılıcı var arkadaşlar. O yüzden gerek yok. Şimdi bu bölümde bir de birazcık taş ısıtıp arkadaşlar şey yapacağım. Zırh askılı. İlk önce birazcık taş kazmam lazım. Bu arada Doktor Strange gerçekten efsane arkadaşlar. Efsane efsane ya. Evet. Kardeşim senin burada ne işin var? Hemencik seni şöyle yine. Oh. Gel lan buraya. Üç vuruşta öldürüyor. Tabii bu birazcık Black Adam'dan güçsüz, ondan dolayı. Bu arada gerçekten acıkıyorum ya. Yani çürük etlerle doyuruyorum. Yani karpuzlar bile çürük etten az doyuruyorlar. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bunu yani göstereceğim. O yani portal açın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Bu arada arkadaşlar direkt 90 değil de 100 abone olursak çok sevinirim. 15 aboneye ihtiyacımız var. Abone olursanız ne güzel bana. Kanalımızı 100 abone yapalım. Yanlışlıkla 1000 diyeceğim. İzleyiciler de derdik. Ne 100 bin lan? Daha 100 olamadı. <laughs> Şimdi birazcık taş kazdım, 9 tane. Bu taşları ısıtmam lazım. Maalesef ama şeyim yok. Ama sıkıntı yok. Birazcık odunla hallolur. Şöyle 20 tane yeterli. Tamam. Güzel, şimdi buradan gereksizleri de şuraya atacağım. Bunu at. Mesela bu. At bunu. Bunu da at. Bunu. Bunu. Güzel. Şimdi bakalım. Tamam, burada ısınıyorlar. Şimdi zırh askısı tahmin olduğu kadar çubuk da lazımdı. Bakalım nerede zırh askısı? Burada. Evet, bir tane slap'e ihtiyacım var ve çubuğa ihtiyacım var. 3 tane yeterli olur ama bunlar da ısınsın. Ha dur dur. Böyle olacak aynen. Şimdi yakında arkadaşlar size bir şey diyeyim. Çok güzel bir haberim var.
Bu 150 XP'ye kurabiliyoruz. Iron Man'in galiba şeyiydi burası ya. Marvel şeyi kulesi işte. İsmini unuttum. Bunu yapabiliriz arkadaşlar ama 150 XP istiyor. Ben bunu bölüm dışında Doktor Strange ya da Black Adam'la fazla böyle kasarım. Sonra da çalışırım yani. Ama galiba olacak gibi değil. Bakalım. Ama gerçekten kurmak istiyorum arkadaşlar ya. 12 XP, tamam. Diğer bölümde ne yapalım? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yorumlara yazın lütfen arkadaşlar, tamam mı? Modun ismini söyleyeyim arkadaşlar. Modun ismi Legacy Heroes. Hatta sizin için şuraya da yazacağım. Şu arkadaşlar. Legacy Heroes. Sonra da sürümü de bu. Pardon. Bu arkadaşlar Legacy Heroes ve 3.5. Şimdi slab'i yaptık. Şimdi şuradan, pardon. İlk önce şöyle yapacağız. Sonra da bunları çubuğa çevireceğiz. Sonra da bir tane buraya. Bir tane de şöyleydi galiba. Heh, tamamdır, yaptım be. 3 tane yapabiliyoruz. Yapabildiğimiz kadar yaptım ben arkadaşlar. Güzel. Şimdi evet. Black Adam buraya. Sonra da Doctor Strange'i de bir yanına koyayım. Ho ho. Bakın arkadaşlar, zaman taşı aktif değil. Zaman taşını ben fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü yani taş yine de. Yani böyleliğine bence <clears throat> bunu zaman taşını kullanabiliyorsak arkadaşlar, zaman taşı 30 XP. Bence yani bu şeyin değeri 10 XP mi ediyor? Gerçekten.
Neyse. Ama yani böyle oldu. Yakında yeni karakterler daha gelecek. 2 tane kaldı. Buraya yeni karakterler gelecek. Şimdilik ben yani bunu kullanmak istiyorum. Doktor Strange'i. Burada 3 tane yer var. Yakında gelecek arkadaşlar buraya yeni karakterler. Gerçekten çok güzel bir seri. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de dediğim gibi yani beni birazcık yüksek abone yaparsanız sevinirim. Yani 100'ü geçmek istiyorum. 100'e yaklaştık. Şu an toplamda kanalımda 51 tane video var bu videoyla birlikte. Bayağı iyi. Şimdi şunu bölüm sonunda kullanacaktık. Hemencik bunu kullanayım. Uzaktan. Bu yavaşça kapanıyor arkadaşlar. Yani uzun zaman böyle sürmüyor. Bir ara kapanacak. Evet. Ben bölüm dışı birazcık XP'de kasarım. Hiç sıkıntı etmeyin siz şimdi. Buraya bir tane. Böyleliğine. Bunlar yavaş yavaş kapanacak. Hoppala. Bunlar böyle dursun arkadaşlar. Bunlar kapanır zaten. Şimdi ben birazcık aşağı gidermem lazım. Böyle portal açabiliyoruz yani. Bu yüzük ona yarıyor. Bunlar ne zaman kapanacak? Blok ışınlana ana. Evet, kapandı gördüğünüz gibi. Video 14 dakika olmuş. 15 dakika oldu. Evet, yani şöyle bir de şöyle alayım. Toz.
F5 modundan. Gerçekten video güzel oldu. Ben de sevdim. Eğer arkadaşlar, ben şu an bir Doktor Strange'in yaşlanmış hali gibi oldum. Saçlarım niye beyazlamış? <laughs> Aslında Doktor Strange de birazcık yaşlıydı. Çünkü onun da saçları birazcık beyazlamıştı. Evet, bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.